Toplantı randevusu oluşturalım takvimimiz üzerinde. Başkalarıyla buluşmak için saat ayarlama amacıyla toplantı isteği gönderebiliriz. İsteğe katılacak olanların izlenmesini, takip ettirilmesini yapabiliriz. Bunun için mesela şurada yine bir alana tıkladım. Yeni toplantı sekmesine tıklıyorum. Buradan kime göndereceğim bu toplantıyı? Görüşme zamanı arşivler notumuza yollayalım. Konu reklamcılık olsun. Konum bir toplantı salonu olabilir, şirketin toplantı salonu olabilir, telefonla olabilir. Bu bana hatırlatma yapacak. Telefonla da olsa bu konuyu bu kişiyle görüşmek durumundayım. Hangi saatlerde? 15.30'da 4 saat arasında saat 4'e kadar bu görüşmeyi yapmak durumundayım. Bunu takvimime kopyalayabilirim, iletebilirim. Tekrar randevu ayarlıyorum şu an zaten. Zamanlamasını tekrar düzenleyebilirim. En iyi saati bulabildiririm. Buna yine bir önem derecesi katabiliriz. Önemli. Bu görüşme önemli. Karşı taraf bunun önemini anlasın. Hatta bir de yüksek önem düzeyi de atayım. 15 dakikada bir uyarsın ya da anımsatıcıyı nasıl ayarlarsak sesine varana kadar değiştirebiliriz. Bunu sürekli yineleyeceğiz. Bu reklamcılık olayının toplantısını sürekli yapacağız. Yinelenmesini isteyebilirim. Şu tarihler, şu saatler arasında. Mesela haftanın her pazartesi günü biz bu toplantıyı, görüşmeyi yapmak durumundayız. Ya da haftanın, bakın burada seçili olabilecek her şeyi seçebilirim. Yıllık, aylık, günlük. Ben haftanın her pazartesi günü bunun yinelenmesini istiyorum şu an. Tamam'a basıyorum. Ayarlamalarımı yaptım. Şuraya ek not düşmek istiyorsak yine düşebiliriz. Başka bakalım. Şuradan yanıt seçenekleri, yanıt istiyorum. Yeni zaman önerilerine izin vermek istiyorum. Bu toplantıyı göndermek, vazgeçtiğim mailler varsa daveti iptal seçeneğini kullanabilirim. Göndere basıyorum.
Şu an mailim ulaştı mı bakalım. E-postamıza tıklayalım hemen şuradan. Şu an herhangi bir gelen giden yok. Birazcık bekleyelim. Bu arada gönder alımızı yapalım. Mailime gelen giden yeni mailler var mı? Hemen bir şöyle gönder alla güncellemesini yaptık. Gelen kutumuz da doldu. Geldi şu an mailimiz. Notlar reklamcılık diye bir mail gelmiş. Hemen tıklayalım. Kırmızıda görüyorsunuz. Şurada takvim olduğunu da simgesinden görebilirim. Üzerine çift tıklıyorum. Bakın burada lütfen yanıt verin. Bu yenilenen randevunun bir örneği takvimdeki diğer randevuların yanında diye belirtmiş burada. Buna randevuya katılacak mıyım, görüşecek miyim? Kabul ete basıyorum. Belirsiz diyebilirim, reddetebilirim. Başka bir yanıt verebilirim. Ben bunu kabul etmek istiyorum. Kabul ete basalım. Kabul ediyorum. Gönderme yanıtı düzenleyebilirim göndermeden önce. Yanıtı şimdi gönder ya da gönderme. Yine bir düzenlemeye gideceksek. Yanıtı şimdi göndere basıyorum. Kabul ettim görüşmeyi de. Hemen notlara bakın. Gitti. Gelen kutusundan bakalım notlar mailimize. Accepted yani kabul edildi. Onayını aldım. Tıklıyorum tekrar. Şöyle açtığımda her pazartesi ve perşembe, başka tarihte girmişiz demek ki. Telefonla kabul eden, katılan yok, kabul edildi. Belirsiz. Şu an rapor alıyorum. Kaç kişi kabul etmiş, belirsiz ya da reddeden sayısı var mı? Bunları da görüntülemiş oluyorum aynı zamanda. Randevuya katılacaklar ve katılmayacaklar. Katılabilecek gibi olanların da bana durumunu belirtti.